Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh yedi adamını İranlıları kontrol etmesi için gönderdi ve eğer yapabilirlerse İranlıları esir almalarını emretti. Yedi adam yola çıkınca birden önlerini İran ordusu kesti. Onları uzak zannediyordu ve dönüyoruz dediler. Ancak içlerinden biri Sa'd'ın onlara verdiği görevi, mesuliyeti düşünerek dönmeyi reddetti. Altı adam Müslüman ordusuna geri döndü ve kahramanımız tek başına İran ordusuna meydan okumak için yöneldi. Ordunun etrafını sardı. Bataklıkların olduğu yerleri seçerek kırk savaşçıdan oluşan orduya ulaşana kadar yürüdü. Daha sonra ordunun kalbi olan ve önünde en iyi atın bulunduğu beyaz çadıra kadar ulaştı. Bu çadırın İran ordusunun komutanı Rüstüm'e ait olduğunu öğrendi. Geceye kadar olduğu yerde bekledi. Sonra çadıra giderek kılıcıyla iplere vurdu. Çadır, Rüstüm ve içinde bulunanların üzerine düştü. Daha sonra atın yularını kesti. Ata binerek hızla uzaklaştı. Bundan kastı onları küçük düşürerek kalplerine şüphe düşürmekti. Atla kaçınca iki İranlı onu takip etti. Onlar yaklaştıkça daha da hızlanıyordu. Onlar uzaklaşınca ise yavaşlıyordu. Çünkü onlardan birini çekip Sa'd'a götürmekle emrolunmuştu. Ancak sadece üç İranlıyı alabildi, ikisini öldürdü. Üçüncüsünü de esir aldı. Önüne alarak Müslüman ordusuna götürdü. Sa'd İbni Ebi Vakkas'a getirdi. İranlı ona, bana güvence ver, sana doğruyu söyleyeyim dedi. Sa'd ona, emniyettesin, biz güvenilir bir kavimiz, ancak bir şartımız var. Bize yalan söyleme ve ordun hakkında bilgi ver dedi. İranlı korkarak, size ordum hakkında bilgi vermeden önce sizin adamınız hakkında bir şeyler söyleyeceğim. Çocukluğumdan beri birçok savaşa katıldım, bu adam gibi başka birini görmedim. O ordumuzu aştı ancak ordumuz onu aşamadı. Daha sonra komutanın çadırını keserek atını aldı. Onu üç İranlı takip etti. Bin İranlıya denk gelen ilkini öldürdü. Yine bin İranlıya denk ikinciyi de öldürdü. İkisi de amcamın oğluydu ve ben öldürülen o iki kişinin intikamını almak için onu takip ettim. Benim kadar güçlü başka bir İranlı yoktur. Öldüreceğini anlayınca beni esir almasını istedim. Onun gibi biri daha olsa asla hezimete uğramazsınız dedi. Daha sonra İranlı Müslüman oldu. Kahramanlığı İranlıları hayrete düşürdü. Ordularını delip geçti ve komutanları Tüleyha'yı küçük düşürdü. Müslüman olarak Sa'd'a düşmanları olan önceki kavmi hakkında öğrenmek istediği her şeyi anlattı. Müslümanların İranlılara karşı zaferinde onun büyük bir rolü vardır.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Zengin eşe Allah bol nimet vermiş, bir de güzel ahlaklı, her işinde Allah rızasını gözeten eş ve çocuklar nasip etmişti. Ancak o bu nimetlerde karşılık Rabbine yeteri kadar şükretmiyor, namazlarını vaktinde kılmıyor, hatta bazen bir hafta boyunca namazlarını terk ediyordu. Ve bir gün ilkokulda müdire olarak çalışan eşinin yanına gelerek ona bir gün sonra Orta Asyalı bir hizmetçinin işe başlayacağını, ev işlerinde ona yardım edeceğini söyledi. Kadın hizmetçi istemediğini, eve ayıracak vaktinin olduğunu, tüm sorumluluklarını yerine getirebileceğini söylese de eşi teklifinde ısrar ederek onu sevdiği ve daha rahat edeceğini düşündüğü için hizmetçi istediğini söyleyince kadın kabul etti. Müslüman olmayan hizmetçinin gelişinden bir ay sonra hizmetçinin sesini yükseltmesi, isteklerini yerine getirmemesi dikkatini çekti. Eşine son bir ayda olanları anlattı. Ancak adam hizmetçiyi savundu ve korudu. Kadının aklı almadı olanları. Kardeşine eşi, kendi ve çocukları yokken eve göz kulak olmasını söyledi. Kadının kardeşi sabah saat ondan sonra eniştesinin eve döndüğünü ve hizmetçiyle evde tek kaldıklarını görünce olanları kardeşine anlattı. Kadın kardeşinin söylediklerini kendi de görünce emin oldu. Saliha, sorumluluklarını yerine getiren bu kadın yuvasının yıkılmasını istemediği için eşinin ihanetini yüzüne vurmadı.
Üç gün sonra iş için iki haftalığına şehir dışına çıkacağını öğrendikten sonra ona daha da sevgi gösterdi. Bu iki hafta eşini tekrar kazanması, doğru yolu bulup namazlarını kılması, Allah'ın rızasını kazanması için yeterdi. Eşinin evden ayrılmasından bir gün sonra kadın hizmetçiyi ülkesine gönderdi. Eşi döndüğünde hizmetçiyi bulamayınca eşine sordu. Kadın hizmetçinin karnında bir ağrı hissettiğini, hastaneye gidip muayene olduğunu ve AIDS hastası olduğunu öğrendiğini ve hemen onu ülkesine gönderdiğini söyledi. Eşi olanları duyunca çok üzüldü. Kendi halinden endişelendi. yirmi kilo verdi. Allah'a tevbe ederek vaktinin tamamını namaz, oruç ve Allah'a gözyaşlarıyla yakararak dua ederek geçirdi. Her namazının sonunda çocuklarını kucaklıyordu. Ölümünün yaklaştığını düşünerek gözlerinden yaşlar dökülüyor, hastalığının bulaşmasından korktuğu için iki aydır eşinden uzak duruyordu. Kadın eşinin pişman olduğunu, Allah'a sığınarak tövbe ettiğini, Kur'an okuyup ezberlediğini, muhtaçlara yardım ettiğini görünce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini hatırlattı ona. Mümin zina ettiğinde iman ondan çıkar. Onun üzerinde bulut gibi durur. Onu bıraktığında iman ona geri döner. Kadın daha sonra eşine olanları baştan sona anlattı. Eşinin onu aldattığını öğrendiğinde ona ders vermek için ona yalan söylediğini, aslında hizmetçinin hasta olmadığını söyledi. Bunun üzerine eşi hatasını itiraf edip ondan hakkını helal etmesini ve affetmesini istedi. Ona yeni ev ve eşyalar alarak bir daha asla onu aldatmayacağına söz verdi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.